<laughs> Bas.
Tamam böyle gidin. Olur.
Medine'ye varamadım.
Bir şey diyeceğim.
Hadi bin çabuk bin hadi.
Sen niye benim yerime oturdun?
Hangi yerine?
Ön tarafta ben oturuyordum.
Kucağına mı oturmuşum sanki?
Değil ama orada benim yerimde.
Şimdi
Arkadaşlar ikinci sohbete başlıyoruz.
dur bir dakika.
Podcast'imizin dördüncü aşamasında.
Dur bir dakika. Şimdi babam 2000 riyal koydu, tamam mı? Bu 2000 riyal bizim ortak harcamalarımız. Yani yemeklerimiz, işte kahvelerimiz, benzinimiz vesaire. Buna ekstra alacağınız kulaklık olur, PlayStation olur falan. Bunu kendi kredi kartınızdan alabilirsiniz.
Ha, işte ben o yüzden cüzdanı alalım mı dedim.
Komisyonu nedir bilmiyorum.
Oğlum cüzdan niye aldırmadın o entari?
Almadım. Alma gerek yok dedim.
Bir dakika geri dönelim. Ben aldım.
Dönelim o zaman.
Bence alın.
Abdün entari?
Bence alalım cüzdanı. Neden? Şimdi atıyorum orada hediyelik bir şey canımız isteyecek.
Tamam, dönelim şuradan.
Nakit para da yoktur şimdi sende. Nakit para yok.
Abi o zaman bütün keşi alalım kanka yanımıza.
Alalım işte.
Keşe gerek yok ya.
Siz üzerinize hiçbir şey almadan mı çıktınız?
Oğlum orada döviz para çevirici yok mu komisyon koymadan?
Emin misiniz abi?
Yok yok. Onu bulamaz.
Aa.
Ya Serdar yok ya, bu boş ver. Yani keşleri almanıza gerek yok. Cüzdanı alın. Kredi kartından bir şey alırsınız belki diye o kadar.
Aynen öyle.
Bir
Oğlum keşleri.
Gençler.
Oğlum keşleri biz boşuna mı çıkardık az komisyon alsınlar diye?
yok, öyle bir şey yoktu.
Oğlum 2000 lira aldın amına koyayım. 200 riyale ne hediyelik alacaktın ki?
La benim cüzdanım yanımda ki, tamam benim yanımda.
Serdar sen...
Telefonun arkasında benimki.
Mesela sen niye yanına almadın Serdar?
Oğlum o zaman Fethullah alsın, ben öderim ona.
O da olur tamam.
Oğlum o zaman ben de alabilirdim. Allah Allah neye döndük?
Tamam. Oğlum siz alırsınız, dönmeyelim.
Öyle mi yapalım?
Tamam olur, öyle bir şey yapabiliriz.
Biz döndüm artık ama neyse.
Bu arada emin
Tamam al siktir git al siktir git. Boş ver.
Şu an?
Kartımın 35 bin limiti var, harcamayalım hepsini. Sıkıntı olacaksa sana kart da çıkarırım ben.
Oğlum ben kartı alırım, sıkıntı yok.
Tamam.
Bu arada <laughs> sen de mi aldın?
Ama Abdül benim kart çantada, sen alıp gelsene.
Ben alıp geleyim.
<laughs>
Hadi git gel.
Şeyde nerede biliyor musun? Siyah çanta var ya, soldaki odanın siyah çantanın ön, ha aynen ön yüzünde direkt.
Senin bu okul siyah çantası değil mi?
Kapının hemen solunda kalıyor.
Oğlum telefonu yanına al ki arayalım seni de. Bir şey olursa.
Kapıdan girdim hemen solda kalıyor zaten.
Gerçi arayamazsın ki. Tamam hadi gel gel.
Dolabın yanında. Ön cırt cırtında. Sigara içelim.
Biz de sigara içelim hadi.
Oğlum sen de ben bir tur atacağım bunu. Bir gideceğim şöyle ya, merak ettim. Serkan kardeşim bırak.
Şimdi salak R'yi alıp basmasın. <laughs> Ama kanka arabanın süspansiyonları güzel ha. Sessiz çalışıyor değil mi? Ateş ver öyle. Bu da vermiyor, içmeyeceğim. Çok içiyorsunuz ya siz.
Ama ben 2 saattir içmiyorum.
Çok içiyorsunuz ya.
Bunu nereye sokacağız ya?
Bana versene, sen içmezsin öyle şeyler ya.
Pro gibi bir araba mı oğlum şu saatte?
Hakikaten ya seni çok kıskanıyorum. Çok arabik duruyorsun amcık.
Evet.
Sakal makal çok iyi duruyor ha. Burada yok. İyi tamam.
Birkaç Arabistan'la ilgili Arap cümleleri kurarsam
Şükran.
el eslenmez bir şeyler böyle tam oturturum.
Lan bu araba gerçekten küçükmüş lan. Hissettirmiyor ama küçükmüş araba. Benim araba böyle basılmış sanki.
Değil mi? Araba şey böyle akıyor yani. Yani yaptım değil mi?
Kemerini bağla. Ha?
Sürüşü çok keyifli araba.
O zaman ben videoyu tutmuyorum kanka. Ceza yazıyorlar.
Sanki elektrikli araba kullandım ya. Atıyor böyle araba kendi kendine.
Yazmıyorlarmış.
Şöyle durayım o zaman.
Sen ne yaptın? Fırtladı baktın.
E içsene Serdar.
Ya arabada içmeyeyim.
Sen erken geldin.
İç arabada babam içiyor işte.
Ne oldu? Bir de bu kiralık beleşek yani bu araba.
Kiralık mı bu araba?
Ha.
Ha.
O yüzden bastım ben denedim yani. Buna böyle gittim yani böyle güzelmiş. Bu Türkiye'de yok yaptım bu araba.
Ne yaptın senin? Ailen burada niye araba almıyor?
Yaşamıyorlar burada. Türkiye'deler ya.
Babam burada çalışmıyor mu?
Babam emekli oğlum.
Emekli.
Kardeşlerim Ankara'da olduğu için onlarla birlikte Ankara'da.
Şu an burada öyle gezmeye mi geldiler?
Aynen işte yaz tatili. O yüzden.
Ya eviniz çoğunlukla boş o zaman.
Aynen. Ev hatta daha geçen hafta geldiler. Ev bir sene mi 2 sene mi ne şey kaldığı için, boş kaldığı için bayağı tozluydu. Toz fırtınaları falan olmuş.
Şu sigarayı oraya ön tarafa koy da sonra bir kafeye oturduğumuzda için.
Öyle yani çok mantıklı bir şey. Al.
Oğlum yeri yok lan. Tut şunu. Tut lan şunu.
Ön tarafına, ön taraf.
Çantama koyacağım.
Çantanda pis olur. Kırılmasın.
Ne yapayım? Elimden geleni yapıyorum da sizde yani az memnuniyet yok da sizde de.
Kırılabilir. Bana sana bir şey diyeyim mi? Serdar bak.
Ver.
Bu kenara atsam daha güvenli.
Tamam.
Sen kenara at. Ah.
Arkadaşlar selamlar.
Keksler, döner, gan, kız, fer, niga, hey.
Gezimizin ikinci gününde Serkan'ın gerçek bir Arap bedevisi olduğunu fark ettik.
He?
Serdar'ın da doğuştan Arap olduğunu fark ettik.
Habibi.
İlk şeye gidiyoruz.
İzlemiş olduğunuz Instagram videosu kesinlikle rızamın olmadığı şekilde atılmıştır.
Tarihe. Serkan attı.
Ben orada selam aleyküm demek istemedim. Hello everyone demek istedim ama işte yapay zeka ile onu değiştirmişler. Daha sonra o giysiler falan hepsi size yapay zeka ile. Ben gayet modern giyinen bir insanım. Kesinlikle kabul etmiyorum.
Abdün, seni Figen Beyhan takip ediyor mu?
Burası Medine değil, Los Angeles.
Figen Beyhan takip ediyor mu seni?
Takip et. Bilmiyorum.
Umarım ediyordur, o da görür ya.
<laughs> Keşke görse ya.
Yani bunlar nasıl çirkin şeyler ya. Böyle saçma sapan şeyler söylemeyin oğlum. Ben sizleri kendimi rezil ettiğim zaman siz mutlu oluyorsunuz ya. Aha Entarya geldik gelir.
<laughs> Nasıl mutlu oluyor entari deyince?
Oğlum sen şey yapacaksın değil mi?
Ya var ya oğlum.
Pazarlık yapacaksın değil mi?
Ha?
Ne diyeceğim? Erhami pazarı lahmayın Muhammed böyle bir şey görmedim. <laughs> Estağfurullah.
Pazar, Abdül pazarlık bak, ters pazarlık yapma, tamam mı? Adam 90 dersen 100 demiyor.
Kanka adam ne derse yarısının
Burada muhtemelen pazarlık dönmez de.
5 lira fazlası ha.
Biri öldü sandım. Niye böyle konuşuyor?
Abdüm yarısının 5 fazlası. Yarısının 5 fazlası ha.
Ha?
Yarısının 5 fazlası. Pazarlık yapmak sünnettir. Tamam. Selamünaleyküm. Video çekebiliyoruz mu? Onu sor da ona göre çekeyim ben. Abdüm.
Ha?
Video çekip çekemeyeceğimizi sor da ona göre devam edelim.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أصحابي جو من تركيا يبغوا ثوب
أبيض سادة.
أبيض ساده. أيوه.
طيب.
عادي يصور؟
50 ريال.
50 ريال؟ 50 ريالmiş.
مين يبغى نبدأ من مين؟
Ben şey yapacağız da onu alayım şöyle. Video çek. Video çekebiliyoruz değil mi?
İşte 50 riyale karşı çekebiliyorsun.
يبغى طويل ولا كيف؟ ولا كيف الطول يبغى؟ يعني زي كذا، زي طول أنا زي كذا.
عادي زي حقكم. أيوه. Bu adamınki iyi değil mi?
İyi güzel. Biraz tam iyi. Biraz belki bir tık yukarıda olabilir.
أيوه.
Biraz daha yukarı. El halak. <laughs>
كذا 60، خليه 62، 61 أحسن.
يمكن أقصر كده شوية.
خليه قصير.
أقصر شوية مرة.
طيب خلاص.
Oğlum benim üzerimden konuşuluyor ben. <laughs> Ne kadar, ne kadar yapıyor 50 lira?
500.
550, 510.
520. Düştü mü riyal? <laughs> Bak bu 250 lira. Evet. Mountain marka.
Düşürme.
Düştü derken fiyat düştü.
Evet düştü.
Evet. Bu görmüş olduğunuz 25 lira olan Adios marka. <laughs>
Hala
Lan Adios marka. Şu ambleme bak. Adidas yazsa daha az ilgi çekerdi.
Büyük de şey değil mi?
شوف يعني عندكم أرخص طيب أنت ولا هذا اللي عندكم؟
لا والله أرخص أيوه. خليه يجرب المقاس.
Nereden kaliteli olduğunu nereden anlayacağım?
Bilmiyorum pamuk falan herhalde.
اللي مخلوط.
Hı?
اللي بوليستر ولا مخلوط؟
Bu hem pamuk hem polyester.
Polyester yakar adamı.
بوليستر ولا mix يولكس.
%100 pamuk yok mu? Bir sorsana.
Kalitesiz istiyorsun, %100 pamuk istiyorsun falan.
Tamam %100 pamuk ne kadarmış?
Kayboldu çocuk içinde.
Aynen var ya. Sanki anamın karnından yeni doğdum. <laughs> Sanki anamın karnından yeni doğdum. Ne düşünüyorsun hakkında? Bunun düğmelisi yok mu ya? Şey gibi, ağ gibi.
Güzel işte bu.
Ne diyorsunuz? Sanki bir tık kesilmeli <laughs> oversize oldu.
Ya kolları molları sanki sünnetlik çocuk gibi oldu ya.
Aynen ya, biraz kol çok uzun geldi ya.
هو كله كم العرض؟ الكبك يجيك زي كذا. يبغى اكثر فيها انا قدمت العرض
Daha şeyi var.
Bir kısası mı?
Kısası.
Bence bir kısasını deneyeyim ya.
أقصر يكون أقصر من هنا برضه ولا بس أضيق بالعرض؟
أضيق في العرض.
Daha buradan şey böyle toplu varmış.
هنا ايوه كذا.
Tamam daha iyi. Tamam öyle olsun. Ne diyorsun? Öyle olsun bence.
Okey misin peki?
قال في العرض.
Eyvallah gel العرض.
Bir deneyelim. Ya şu kol çok uzun geldi ya Abdü. Kol çok uzun geldi. Bunu kıvırmak abes mi oldu? Kolu.
ايوه ارفع ارفع.
Normal mi bu? Oğlum bana da birkaç kelime Arapça söyle de bileyim de.
Çok yapılmıyor ama. O ne Ha?
الطول كويس صح؟ الطول كويس؟
Uzunluğu iyi bence değil mi?
Ya uzunluğunda sorun yok da.
Uzunluğu böyle biraz
Yani bunun bir küçüğü kollarda kısa hale getirecekse olur diyorum. Onu diyorum.
bu uzunluğu bir düşük olsun.
Tamam, ona bakıyor şimdi.
Böyle çok zenginlik gösteriyor. Bunlar hepsi cehenneme gider ya. Fatih amca anlat hepsini.
Hele tut şunu çek.
<laughs> Ya çek şunu. Yavaş çek oğlum.
Karışma.
Oğlum ne yapsan sen? Ne mahremdir.
هذا ممكن عشان انا قلت العرض الكتف يترفع معاك كل شيء.
Biraz daha şuradan dar. Omzunla birlikte belki kaldırırsa şurası kısalır.
ارتاح.
Gençler durun, durun ben bu işi öğreneceğim.
ايوه
Biraz kıvır.
لا
Ya içimin
ايوه صح. افضل زي كذا ياخذ مقاس بس ترى هذا ترى مرة والله نحن جايبين جاكيتين واحد بس والله يجيب
Işıklar niye söndü? Hı? Işıklar sönmedi mi?
الجو كويسة بس.
Ha, bu daha iyi gibi.
Ya aynen.
Selam al.
Evdeki de güzel mi böyle, ben giyeceğim ama bu böyle çok sıfır hoş duruyor sanki ya.
Oğlum nerede ütülüyoruz ya?
تمام. طيب كم؟
He.
Bu nasıl? İyi değil mi?
Bir şey değil mi?
Valla bu daha iyi.
Evdeki bundan daha kaliteli.
Bunu alıp nerede ütüleyeceğiz?
Bak kraldaki bak.
Nerede mi?
Benim giyeceğim var ya.
Kullanacağız.
Çünkü o böyle ütü gerektirmiyor. Bak bu ütü ister.
Ya Abdü bu ütülemesi nasıl olacak?
Ya bu rahat, hani en az ütülemesi. Bir kere ütülersin sonra giyersin uzun süre.
Tamam. Ya bu yakmaz mı? Az bir sorsana belki yak.
Yok yakmıyor. En iyisi bu. %100 pamuk çok zor olur hani ütülemesi bilmem.
Ne kadarmış?
Ha.
115.
Riyal.
Ya yüzde tamamlayalım la, 15'in bir indiremiyoruz mu ya?
Riyal. Yok fixmiş.
Bu 1150 oldu şu an.
Oğlum bunun sünneti var la, pazarlık sünnettir. 15 kesin sünnetliktir.
Siz alacak mısınız?
Benimki var, ben giyeceğim.
Kanka peki ya şeyler
<laughs>
Sen alacak mısın?
ne kadar? Bu örtüler ne kadar?
Ha? Sen alacak mısın?
Kafa örtüleri.
Oğlum bizde var mı? Bizde yok mu onlar?
Tamam işte fiyat öğrenelim, belki 15'e tamamlarız. 115'e örtüyle birlikte tamamlarız.
كم المقاس هذا أحسن؟
Hadi ahsen eyvah. Sen alacak mısın?
Ya dershane değil oğlum, şeyden lan, örtüden.
Tamam işte bu örtünün altında bu takılıyor.
Ha. Peki şu şey Abdül don. Bu benim kafama olmaz ki.
لا لا هذاك هذاك.
O zorluyor ama şey.
Efendim çek. Bu hiç olmadı ya. <laughs> Son hamle hiç olmadı.
<laughs> Olsun.
<laughs> Son hamle hiç olmadı ya.
Şu an Said amcayı sanki gelmişiz ha.
Peki donlar ne kadar? Donlar söylesene bana.
O işte şey atletler 18 riyal.
18 riyal.
Çok pahalı oğlum ya.
Onlar 18 riyal. 100, 200 lira falan.
16, 17, 18 öyle.
200.
Bu ne kadar? Bu fiyatı ne kadar?
لبسك مرة شماغ كم؟
هذا بكم؟
شوف في أشياء
Eklenmez, eklenmez.
ما
Öyle mi oluyormuş bu iş?
İşte bu tarzı.
La var Hazreti Yusuf'taki Bünyamin gibi oldun ha.
Vaki yazıyor.
Ha!
<laughs>
Kanka ben oldum ha.
Bence buna gerek yok.
Tamam bunu şey yaparız, babandan çözeriz. Şuna kadar.
هذا كله مع بعض صح؟
O hediye. <laughs>
Hayır.
Şeyh.
Şey olur ya.
Şeyh Mehmet. <laughs>
Tamamım ben.
Ben böyle gezeceğim.
Ben tamamım. Ne kadar komple böyle bir tüm paket? Bir de don da düşün. Kanka ben bunu direkt atletimin üzerine giysem ama atlet görüntüsü bir şey olur mu? Mesela atlet olmasa olur mu?
شوف زي اللي موجودة في المجمعات تحصل زي كذا على 80 70.
80 70.
إيه. إذا هو لبسته قليلة لبسه مرة لا
Bu diyor ki bu çocuk boş konuşmasın diyor. Ben şu an anlıyorum. <laughs>
طب كم كده؟
بس يكون
كل هذا؟
150.
Kulu.
150؟ مع الشال والعقال.
كله مع الشماغ.
Kulu 100. <laughs>
140. 140.
ما في نحتاج شال.
Mafil.
Sen bunu babamdan halledersin. Sadece şu olabilir olursa. Ama adam diyor ki hani bizim burada fiyatlarımız fix. Hani eğer daha uygun bir şey istiyorsan hani bunun daha kalitesizleri var. Şuradan hani ileride birkaç yer var. Oradan hani belki 80'e falan çözebilirsin diyor. Daha kalitesiz.
Ne diyorsun? Yani kalitesinden önce yapmasın beni gibi şey
Ya o yapmaz çok.
Ya tamam bunu fiksiz işte bir indirim yapsın kopyalayalım da biz çıkarmayalım üzerimizden ya.
Sen alacak mısın Serdar?
Ya ben alacağım toplamda da kulli ne kadar?
Sen bunu alacak mısın?
Tamam kulli ne kadar? Bu da bunda dahil ne kadar mesela?
100 150 قلت لكله ولا؟
Bu ne kadardı kul?
لا، هنا هذا الثوب 115، والإيجار 25، عندك هنا 130.
ايوه.
لا، 140، 140، وعندك تقريبا إذا بياخذ الرخيص هذا 60 ريال، 140، 60، 100،
200.
تقريبا 200، تقريبا 210، 200.
200 210.
Oha ciddi misin sen? Ne bu ne kadar ki böyle?
Bu 50 50 riyal işte bilmem ne falan.
Aa.
Şu tek başına 110 115 riyal.
Tamam bu güzel. Bu ne kadarmış? Şu babandan yok ya bunda.
Ya onu ne yapacaksın ya?
Oğlum adam
Ya takmayacağım onu zaten Mehmet.
Ne bunu?
Takmayacaksın ha.
Nasıl takmayacağım oğlum? Bu nasıl duracak başka kafamda? Babanınkini alsam nasıl duracak kafamda? Bu?
Bilmiyorum, bence takmazsın.
O takımın eşyası ya.
Oğlum bunsuz nasıl duruyor bu? Durmaz ki.
Tamam daha uyguna bakarız ona istersen. Sen bunu alacak mısın almayacak mısın?
Ne diyorsun? Sence bu iyisi alayım ben bunu?
Daha iyi yani.
Yoksa bakalım aşağıdaki mağazaya da.
Sen bu üstündeki de bu aynı mı?
Kalitesi iyi.
Kaçta kapanıyor burası bir sorsana.
Şunu.
Yoksa şey yapmaz.
Yok o daha iyidir ya. Adam kendi giydiğidir.
O
هذا التفصيل.
daha mı iyiymiş?
O şey kendi terzi hani özel dikim.
تعرف
Terzi.
Özel.
Kumaş peki?
Kanka kaçta kapanıyormuş? Ona göre eğer aşağıda bakıp geleceğimiz bir yer varsa bakalım bakalım gelelim.
متى تقفل انتو؟
نحن 11.
11. 11'de kapatıyor.
11 kaç?
عدي شوف، تجمع عادي، خذ فكرة إذا كان سعره مناسب.
طيب نعدي هناك. طيب. Bir sonrakine bakalım, orada daha uygun var diyor. Oraya da bakarız sonra.
Tamam. Ama bunu hemen katlayıp koymasın.
قول له الطول 60.
Biz geçerken söyleyelim biz aldık ya da almadık diye.
Ya tamam buradan şey yaparız ya. 60 zaten. 60 هذا صح؟
Tamam.
60 medium.
60 medium.
Sittin biliyor.
Evet, siktir gidiyor.
60 medium.
الطول 60 هنا حيكونوا أطول.
<laughs> 60 herhalde.
Sittin işte. Sittin 60 demek oğlum.
هنا حياخذ 62.
Sittin sene.
Tamam.
62 مين؟
62 medium.
Sen 62 medium olabilir belki.
62 طول.
Hmm.
Şey uzunluk 62 medium.
Kanka tarzı nasıl? Güzel mi bu?
لا يا جماعة.
He, bu sensin işte.
Abi 200 lira çok oldu ya. Yani 150 hepsini kapatsın gidelim biz ya.
Ya kapatmıyor adamın fix fiyatları. Adam diyor ki benim hani genel fiyatlarım bu.
أيوه 62.
Daha uygun var ileride var diyor.
62 وهنا نفس الطول تقريبا.
62. طيب.
Onun var ya.
هذا لا هذا عنده.
Benim.
عنده؟
ايوه عنده.
أيوه 62 إذا يبغاه كذا يكون ماسك ممكن ياخذ سمول.
Bir ileriye bakalım, sonra tekrar geliriz olmadı. Evet.
Tamam öyle yapalım. Oğlum ben acayip iyi oldum ha. Ne diyorum acayip iyi oldum.
مرة عجبه
Hoşuna gitti onun ya.
عجب.
<laughs>
Hoşuna gitti onun.
أنا شايف ما شاء الله متمسك.
Oğlum 150 versin daha bizi yormasın bizi ya.
ها؟
150 okey desin gitmeyelim daha ya.
Desene bir pazarlık sünnettir diye. Bir de bunu.
طب لو الاثنين اخذوا تقدر تساعدنا فيها ولا؟
السعر والله فيها ما حقصر.
Ya 150 ver kabul ya.
Şu an diyor ki arkadaşımın da kusura bakma.
Ne diyor? Ne diyor?
<laughs>
Ne diyor? Teşekkür ediyorum canım. <laughs> Sağ olasın.
Oğlum Arapça teşekkür et bari. Arapça nasıl teşekkür ediyoruz ya?
Maşi. Oğlum çok güzel oldum da yani 200 lira da fazla oldu yani.
He.
50 indirsin alalım yani.
Şükran.
50'ye indirmez de.
150'ye.
كم اخر شيء طيب تقدر تسوي لو الاثنين اخذوها؟
والله هنا مو عن كذا، والله ترى السعر عندنا محدد.
La de pazarlık sünnet dese ne yaptın? Allah Allah.
Ya çıkarmayacağız yani.
وفي مجال والله ما بالعكس في ضيوف عندنا ما حقصر.
Bunu çıkarmak zaten 50 lira. <laughs> 50 lira ya.
الطاقية ما حاسب، العقال ما حاسب،
Şapkayı şey yapmıyor yani.
Şapka dediğin şu mu?
200.
Bunu mu?
200 200 صح؟ Hepsi 200.
İşte 200 çok abi. Bu zaten 100 lira nasıl ki?
Ya tamam sen seç işte 200 istemiyorsan başka bir yere gideceğiz.
خليه يشوف.
Evet.
Tamam budur. Olmazsa geri alırız. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Ya öyle bir ortada olduk ki yani 200 lira.
Bir tane tesbih hediye etsin o zaman gelsek. <laughs>
Aynen. <laughs> Doğru diyorsun.
Geç kalmadan geri gelelim.
Aynen.
Ya bir de daha teknoloji mağazasına gideceğiz Mehmet. İşimiz var ha.
Tamam. Hiç olmadı böyle abi. Böyle olmadı. <laughs>
شكرا حبيبي.
Çıkartası yok cidden.
Hiç çıkartasım yok ya. Neyse bunları karıştırmasın ha.
بس خليهم يشوفوا هذا كمان. شوف باقي.
Oğlum bu nasıl 50 liraya olabilir ya?
إذا
50 liraya bu sadece.
O Wafi marka o.
ايوه 5 ايام هي.
خرب يا أخي، ممكن تحصل شيء ب 70.
İşte
Kafamdaki çok sıktı ya.
بس شوف خليه أهم شيء مخلوط، لا ياخذ سلك.
3 tanesi 100 riyal, yani 85 riyal.
أيوه، لأنه بعض الأحيان السلك تحصل ب 60 ريال.
اه
تعود، خليه ياخذ مخلوط.
يحرق السلك.
حار. أيوه حار في نفسه،
طيب.
Oğlum kullanmayacağım diye yoksa.
بعدين يستحم.
Sıkıntı bu kullanmamakta.
Neyse olmazsa gelir alırız olacak. 2000 lira 2000 lira.
Da onu çek şunu, şunu çek. Bak çıkartamıyor.
Abi lan koldan çek.
Soyundu halini düşün.
Oğlum dur. Tamam. Don't touch me.
Ha çıkar.
خليه يتعود، خليه يتعود.
Sen çıkaracaksın.
Ben çıkarırım aynen bak anladım, adam anladı beni.
Tutayım mı altını? Şey.
Ama benim de çekmem. Benim telefonum nerede?
Ver kanka şuradan doldur orayı. Ver elime şunu.
Dur. Oldu da bitti maşallah.